Arkadaşlar o bizi sıkıntıya sokan ayarları yapalım. Şuradan seçeneklerden giriyoruz. Şu görüntüden başlayalım. Ben burada hiçbir ayar değiştirmeyeceğim ama şuradan başlayalım ki. Şimdi arkadaşlar ben tam ekran modunda oynuyorum. Sizler de tavsiye ederim tam ekran modunda. Ekran kartım bu çözünürlüğe göre ayarlı. Sizin ekran kartınızı bilemem. Yani işte o sizin ekran kartınıza göre burada çözünürlüğünü ayarlayacaksınız. Benimki ayarlı olduğu için ben ellemiyorum. Ekran kartım fazla kaliteli, yani fazla iyi olmadığı için ben ölçeklemeyi 50 yaptım. Sizin ekran kartınız iyidir. 2 GB, 3 GB, 4 GB ve üstü olabilir. O zaman bu ölçeklemeyi arttırırsınız. Bu görsellerin daha kaliteli olmasını sağlıyor. Benim ekran kartım eski olduğu için fazla açamıyorum. Çünkü o zaman droplar oluşuyor. Yani anlayacağınız dilden söyleyeyim, donmalar oluyor. O yüzden böyle idare ediyorum. Ben bu sayfada bir şey yapmıyorum. Zaten burası ayarlı. Geçiyoruz sese. Buraya geldim. Şimdi bu videoyu çekebilmek için bu ana ses ayarlarını kıstım. Müziğin sesini de kıstım. Siz bunu motor sesini duyayım dersen açarsınız. Şimdi buradan başlıyoruz. Önce sesli navigasyonu etkinleştirelim. Buradan Türkçe dilini seçiyorum. Zeynep'i seçtim. Ön izleme yapıyorum.
Yollara düşme vakti.
Evet. Ondan sonra burada bunu yaptık. Başka bir şey yapıyoruz. Burada başka bir şey yapmıyoruz. Geliyoruz. Oynanış. Burada ayarlar, birkaç ayar yapacağız. Şimdi burada bize işte yolda eziyet çektiren şeyler burada. Şimdi yorgunluk simülatörü, yani ikide bir şoför esneyip duruyor. Sizin dinlenmenizi istiyor, zorluyor ya dinlenmeyi. O olmasın, akalım gidelim diyorsanız bunu kapatıyoruz. Bir bak, bir bunu kapatıyoruz. Trafik cezalarını kapatıyoruz. Geliyoruz aşağı doğru. Yol planlayıcısında hızlanma uyarısını kapatıyoruz.
Başka burada bir şey yapmıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Bu rastgele yol olayları, mesela yolda olacak olayları arttırmak istiyorsanız burayı açarsınız. Gerek yoksa kalır. Yağmuru bu kadar ayarladım ben. Yağmur yağma olasılığını, yani ihtimali demiş. Arada bir yağmur yağsın yani. Ondan sonra ara videolar sana gösteriyor, kalıyor öyle. Eğer direksiyon setiniz varsa burası böyle kalacak ama direksiyon setim yok, ben klavyeyle fareyle oynayacağım diyorsanız bunu kal diyoruz işareti. Çünkü ben klavye fareyle oynayacağım. Kal diyoruz. Basit otomatiği oynayacağım. Frenleme şiddetini biraz arttıracağım. Yani birden durabileyim diye. Bu kadar arttırdım. Evet. Başka bir şey yapıyor muyuz? Aşağı iniyorum. Evet. Hız sınırlayıcısını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Başka var mı? Aşağı doğru geliyoruz. Başka burada, evet, o başka yok. Başka yok. Geliyoruz. Geliyoruz. Bu direksiyon kamera dönüşünü ben işaretlemedim. Siz bilirsiniz. Yani işaretlerseniz kendiniz. Direksiyonu mesela sağa çevirince kamera dönüyor falan. Sola çevirince öyle. Bir de sinyal kamerası var. Mesela sağ sinyal yaktınız, otomatikman kamera o yana dönüyor. Sola yaktınız, o yana dönüyor. Ben onları yapmadım. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Yerleştirilmiş şehir ve ülkeler gösterilsin. 24 saatlik biçim demiş. Para birimi euro demiş. Tamam. Devam ediyoruz aşağı doğru, aşağı doğru. Burada başka bir şey yok. Sakın bunları ayarladıktan sonra varsayılana bakmayın. Basmayın yani. Varsayılana dön derseniz eski haline döner. Burayı da ayarladık. Tuşlar ve düğmeler diyor. Ben burada bir şey ayarlamadım. Bir şey ayarlamadım burada. Zaten ayarlı bu. Eğer tuş atamak istiyorsanız başka bir şeyler için bilemiyorum. Ben up, down yani ileri geri, left, right, search, CTRL bunlar kullanıyorum. Bunu geçiyoruz. Burada bir şey yapmıyoruz. Kontrollere geldik. Şimdi ben klavye fare oynayacağım için bunu klavye fare yapacağım. Yani siz klavye artı fare artı pedallar kullanıyorsanız bunu seçeceksiniz. Ben klavye fareyi seçiyorum.
Ondan sonracıma geldik buraya. Aşağı doğru indik. Bu direksiyon hassasiyetini sıfırlayın arkadaşlar. Buraya getirin. Böyle kapatıyorum ben. Sıfıra getiriyorum. Çünkü bu hassasiyeti açtıkça direksiyon hakimiyetini kaybedersiniz. Ani dönüyor. Birden dönüyor. Onu sıfırlıyorsunuz. Ondan sonracıma başka bir şey var mı? Başka bir şey, başka bir şey. Başka bir şey. Başka burada bir şey yok. Buradan bu ayarları yaptıktan sonra yukarıdan çaprazda çıkacağız arkadaşlar. Sakın varsayılan falan tıklamayın. Evet. Başka ayar yapacağımız yok. Buradan çıkıyoruz. Şimdi bu ayarlarımız olmuş mu diye.